Buçuk senedir biz buradayız. Biz mücadeleyi devam edeceğiz. Biz gitmiyoruz. Çocuğumuz gelmeyene kadar biz burada gitmiyoruz. Bir buçuk senedir biz buradayız. Eğer beni duyuyorsan Yavuz, beni görüyorsan gel, sen gelmeden burada gitmiyoruz. Eğer Yavuz sen beni görüyorsan, duyuyorsan gel. Teslim ol. Devletimiz güçlüdür. Devletimiz arkamızdadır. Gel güvenlik güçlerimize teslim ol.
Ben buradan kardeşime sesleniyorum. Kesinlikle ve kesinlikle o dönmeden ben buradan kalkmayacağım. Dönsün, gelsin. Yazık günah. Yazık günah. Kimin ne suçu var? Ya bir suçlu varsa sadece H D P'dir, P K K'dır. Ben kardeş, kardeşim her neredeysen çık gel. Teslim olsun güvenlik güçlerimize. Sonuna kadar kapımız ona açık. Eğer ki biz ondan vazgeçmiş olsaydık, biz onu değiştirmiş olsaydık birilerine, benim burada ne işim vardı? Ben burada oturmuş olmayacaktı.